Koronavirüs salgını Türk toplumunu da sosyoekonomik ve psikolojik olarak etkiliyor elbette. Afyon Kocatepe Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Fikret Yaman Türkiye genelinden online olarak 1035 kişiyle görüştü ve çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı.
Çalışma Afyon Kocatepe Üniversitesi tarafından yapıldı. 7 bölgedeki kadın erkek 1035 kişiye sorular yöneltildi. Koronavirüsün insan hayatına etkisi anket yoluyla ölçüldü. Bu özel sürecin harcama kalemlerine nasıl yansıdığı ortaya çıktı.
Koronavirüs döneminde Türk halkının en fazla harcama yaptığı kalem gıda. Gıdayı temizlik, temizliği ise kitap ve kırtasiye ürünleri takip ediyor.
Ankete göre halkın %93'ü virüsle ilgili yeterli bilince ulaşmış durumda. Sağlık Bakanlığı da bu süreçte tam not aldı.
Sağlık Bakanlığı'nın çalışmaları iyi yönettiği, bu süreci iyi yönettiği düşünülüyor halkımız tarafından ve Sağlık Bakanlığı'na güven tam olarak çıktı.
Virüsle mücadelede Almanya, İngiltere, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne göre daha başarılı olduğumuz kanaati öne çıktı. Vatandaşa göre bunun ispatı ise diğer ülkelere yapılan yardımlar. Anket alınan önlemlere genel olarak uyulduğunu gösterdi. Maske kullanım oranı %92'lerde. Toplumun büyük bir kesimi ise aşının bulunmasının uzun süreceğini düşünüyor. Katılımcılar virüsle mücadele döneminde aile bağlarının güçlendiği görüşünde. Evde kal çağrılarının karşılık bulması toplumu tasarruf yapmaya da yöneltti. İnternet kullanımı ise bağımlılık boyutuna ulaştı. Ankete göre koronavirüs gerçeği toplumun yarısını psikolojik açıdan yıprattı. Türk halkı salgın sonrası dünyada birçok şeyin değişeceğini düşünüyor.